Merhaba arkadaşlar. İkinci video dersimizde tekrardan karşınızdayız. Bugünkü konumuz ilk Müslüman Türk Devletleri ana başlığımız. Alt başlıklarına baktığımızda Karahanlılar, Gazneliler ve Tolunoğulları devletlerinden bahsedeceğiz. Abbasi Devleti'nin yıkılmasından sonra Tevaif-i Mülük ismini verdiğimiz bazı küçük devletler kurulmuşlardı. Bunlardan özellikle İslamiyet'in Türkler arasında hızlı bir şekilde yayılması ve diğer Avrupa ülkeleri arasında da İslamiyet'in tanınmasına yardımcı olan önemli devletlerdir. İlk olarak Karahanlılar Devleti'nden bahsedeceğiz. Karahanlılar, Karluk, Yağma ve Çiğil Türkleri tarafından Orta Asya'da kurulan ilk Müslüman Türk devletidir. Arkadaşlar, İslamiyet'i ilk kabul eden Türk devleti olarak bilinmektedirler ve İslamiyet'in Anadolu'da, Orta Asya'da hızlı bir şekilde yayılmasını sağlayan önemli bir devlettir. Bilinen ilk hükümdarı Bilge Kül Kadir Han'dır. Satuk Buğra Han döneminde ise İslamiyet'i benimsemişlerdir. Karahanlıların bayrağı ve Karahanlıların Orta Asya'da kurulmuş oldukları topraklar arkadaşlar. En önemli komşular biliyoruz ki Gazneliler ve Oğuzlardır arkadaşlar. Oğuzlar İslamiyet'in Orta Asya ve Balkanlara yayılmasını engellemişlerdi o dönemde. Gazneliler ise zaten İslamiyet'i kabul ettikleri için Orta Doğu bölgesine ve Orta Asya'nın Müslümanlaşmasına etki eden önemli devletlerden bir tanesiydi. Balasagun, Kaşgar, Buhara ve Semerkant şehirleri önemli merkezleri arasındadır. Bunlar arkadaşlar, bu şehirler ticaret yolları üzerinde kuruldukları için özellikle Türklerin ticaretle uğraşmalarında ve ticaret üzerinde ekonomisine güç kattıklarını anlayabiliriz. Bu şehirler İpek Yolu'nun önemli uğrak noktaları arasında yer aldığından canlı bir ticari hayata sahip olmuşlardır. Gaznelilerle ittifak kurarak Samanoğulları Devleti'ni yıkmışlardır. Şimdi arkadaşlar, Samanoğulları Devleti İran toprakları üzerinde kurulmuştu ve İslamiyet'in yayılmasını engellemişlerdi. Gaznelilerle ittifak kuran Karahanlılar Devleti Samanoğulları Devleti'nin yıkılmasında büyük bir etki olmuştur. En parlak dönemi Yusuf Kadir Han dönemidir ki arkadaşlar Yusuf Kadir Han döneminde baktığımızda hem ticari, ekonomi, siyasi en büyük gelişmenin yaşandığı dönem olarak bilinmektedir. Yusuf Kadir Han'ın ölümünden sonra ise yerine gelen hükümdarlara baktığımızda devletin zayıfladığını, iç işlerinde büyük bir kargaşanın yaşandığını görmekteyiz. Bu dönemden sonra devlet ikiye ayrılacaktı. Doğu ve Batı Karahanlılar olmak üzere ikiye ayrılacaktı. Doğu Karahanlıları Karahıtaylılar, Batı Karahanlıları ise Harzemşahlar son vermiştir.
Karahanlılar Devleti'nin kültür ve uygarlığına baktığımızda Orta Asya'da İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti olan Karahanlılar, Türkler arasında İslamiyet'in yayılmasına katkıda bulunmuşlardır. Evet arkadaşlar, İslamiyet'in Türkler arasında hızlı bir şekilde yayılmasına neden olan devlet İslamiyet'i ilk defa kabul ettikleri için bu dönemde İslamiyet'in hızlı bir şekilde Orta Asya, Avrupa ve Balkanlarda yayılmasına da katkı sağlamışlardır. Türk töresini devam ettirmişler, milli kimliklerini kaybetmemişlerdir. Türkçeyi öz bir şekilde kullandıkları için konuşma dili, edebiyat dili ve kültür dili olarak da kullanmışlardır. Bu nedenledir ki Türkler kendi benliklerini yitirmemişlerdir ve özelliklerini kendinden sonraki devletlere de aktarmışlardır. İlk Türk İslam eserleri bu dönemde ortaya çıkmıştır. Kaşgarlı Mahmut'un Divan Lügat-ü Türk, yani ilk sözlük olarak bilinen eser yazılmıştır. Yusuf Has Hacib'in Kudat Kubulik, mutluluk veren bilgi anlamındaki eserleri Karahanlılar döneminde ortaya çıkarılmıştır. Yerleşik hayat yaşayan Karahanlılar'da tarım en önemli uğraş alanı olmuştur. Bakın arkadaşlar, Türkler ticaretle uğraşmışlar fakat bulundukları bölge tarıma da elverişlidir ve bu yüzden tarım da en büyük uğraş alanları arasında yer almıştır. Ticareti geliştirmek adına Ribat adı verilen kervansaraylar yaptırmıştır. Ribat arkadaşlar Gazneliler döneminde de bunu duymuştuk. İlk defa o dönemde ticareti geliştirmek amacıyla yapılmıştır. Karahanlılar döneminde de bu geliştirilerek daha büyük kervansaraylar yapılıp ticarete yön vermişlerdir. Resmi yazılarda Uygur alfabesini kullanmışlar. Karahanlılar çok sayıda cami, medrese ve sosyal kurum yapmışlardır. Bunlardan bazıları Ribat-ı Melik, Kalan Minare, Talhatan Baba Camii, Tirmiz Sarayı'dır. Arkadaşlar mimari eserlere önem vermişler ve ülkenin bayındır hale getirilmesi için elinden gelen her şeyi yapmışlardı. Resmi yazılarda Uygur Türkçesini kullanmışlardı arkadaşlar. Bu da önemli bir detay. Yani bunda diğer devletlerle sadece Türkçe değil de Uygurcanın da yaygın olduğunu gösteriyor bize. Evet, Karahanlılar dönemi bu şekildeydi. Gazneliler dönemine baktığımızda ise arkadaşlar yine Orta Asya'da kurulmuş olan önemli devletlerden bir tanesiydi. Bu dönemde İslamiyet daha hızlı bir şekilde yayılmış ve Türkler bu devlet döneminde ise önemli görevlere getirilerek kendi siyasi birliğini ve varlığını devam ettirmeye çalışmışlardır.
Samanoğulları Devleti'nin Gazne valisi Alptekin tarafından bugünkü Afganistan doğusunda kurulmuştur. Şimdi biz ne demiştik? Karahanlarla Gazneliler birleşerek Samanoğulları Devleti'ni yıkmışlardı. Gazne valisi, bakın arkadaşlar, Samanoğulları'nın bir Gazne şehri var ve oranın valisi olan Alptekin tarafından bugünkü Afganistan toprakları üzerinde kurulmuştur. Yani Türk devletleri artık Orta Asya dışına çıkarılmış ve Uzak Asya bölgelerinde de artık Türk devletlerinden bahsedebiliriz. Sebüktekin devrinde Samanoğullarından ayrılıp tamamıyla bağımsız olmuşlardır. Sebüktekin Türk tarihinde hükümdar unvanını kullanan ilk devlet adamıdır. Arkadaşlar bunu unutmayın. Gazneliler döneminde özellikle Sebüktekin döneminde ilk defa hükümdarlık unvanı kullanılmaya başlanmıştır. Diğer videolarımızda arkadaşlar biz hükümdarlığın alametlerinden bahsettiğimizde Türk devletlerinin artık hükümdarlık, han, hakan gibi diğer ünvanları da beraberinde kullandığını göreceğiz. Evet, Gaznelilerin bayrağı, bayrağındaki simgeler ve haritası arkadaşlar. Haritasına baktığımızda Abbasiler, bakın bütün Orta Asya'nın tamamına hakim olan Abbasilerin bölünmesiyle birlikte Tevaif-i Mülük devletlerinden bahsetmiştik. Tevaif-i Mülük devletleri de siyasi bakımından zayıf ve güçsüz oldukları için tez zamanda yıkılmışlardır ve onların yerine de daha büyük olan Gazneliler, Karahanlılar, Tolunoğulları gibi devletler kurulmuştur. Gaznelilerin sınırlarına baktığımızda arkadaşlar Orta Asya'dan Uzak Asya'ya kadar ve Hindistan'ın hemen hemen yarısına kadarki topraklarda Gazneliler Devleti'nin sınırlarına dahil olmuştur. Gazne Devleti en parlak zamanını Sultan Mahmud vaktiyle yaşamıştır. Arkadaşlar Sultan Mahmud bu da önemlidir. Hindistan'a ilk defa sefer yapıp İslamiyet'in yayılmasını sağlayan kişidir. Ve burada baktığımızda Sultan unvanını ilk kullanan Türk hükümdarıdır. Bakın bu da önemli bir detay. İlk defa Sultan unvanı Gazneli Mahmud tarafından kullanılmıştır. O zaman baktığımızda Gazneliler döneminde ilk defa hükümdarlık ve ilk defa sultan unvanları kullanılmaya başlanacaktır. Hindistan'a 17 sefer yapmıştır. Bu seferler esnasında İslamiyet'in hızlı bir şekilde Hindistan'da yayılmasında etkili olmuşlardır.
Gazneliler Selçuklularla yaptıkları Nesa, Serahs ve Dandanakan Savaşı ile birlikte yıkılma sürecine gireceklerdi. Arkadaşlar bu Nesa, Serahs ve Dandanakan Savaşlarını Büyük Selçuklu Devleti döneminde tekrardan işleyeceğimiz için fazla bir detaya inmiyorum. Sadece isim olarak bu dönemde Gazneliler döneminde yapıldığını şimdilik bilseniz yeterlidir. Dandanakan Savaşı'nın ardından Selçuklu egemenliğine girmişlerdir. Arkadaşlar artık daha büyük ve Anadolu'nun büyük bir kısmını kapsayacak olan Selçuklu Devleti'nden bahsediyoruz. Gazne Devleti'nde idari ve askeri kuvvet Türklerin elindeydi. Yani Türklere birçok görevler verilmişti. Kendi sınırlarında yine Abbasilerdeki gibi Türk şehirleri kurarak Türklerin ülkeyi savunmasında en büyük silah olarak görmüşlerdi. Türkler nüfus olarak azınlıkta, Afganlar ve İranlılar çoğunluktaydı. Devletin resmi dili ise Arapça ve Farsçaydı. Arkadaşlar bu dönemde Türkçe kullanılmış fakat halk arasında daha çok Arapça ve Farsça benimsenmişti. Çünkü halkın çoğunluğu <coughs> Afganlılar ve İranlılardan oluştuğu için özellikle Arapça ve Farsça kullanılmıştır. Gazne Silahlı Kuvvetleri'nde merkezi gücü oluşturan gulamlar devşirme usulüyle yetiştirilmiştir. Burası çok önemli arkadaşlar. Gulam yani İslamiyet'in ilk yayıldığı dönemlere baktığımızda köle anlamında kullanılmıştır. Ancak Gazneliler döneminde ise ilk defa devşirme sisteminden bahsedebiliriz. Devşirme sistemi neydi? Gayrimüslim halktan ailenin rızasıyla ve bazı özellikleri var tabi bunun. Mesela ailenin tek çocuğu olmayacak, yaşı 9 ila 14 yaş aralığında olan çocuklar ve aklı selim olan çocuklar devlete getirilerek önemli görevler için yetiştirilmeye başlanacaktı. Bunlar arkadaşlar yönetici olabilirlerdi. Yöneticilik tecrübesi olmayanlar ise askerlik kademesine alınırlardı. Askerlikte de arkadaşlar en üst rütbeli memurluklara kadar çıkabiliyorlardı. <coughs> Devşirme sistemi arkadaşlar ilk defa Gazneliler döneminde uygulanmış fakat Osmanlı döneminde tam anlamıyla yani en iyi şekilde uygulanan dönem olarak bilinmektedir. Bunlar devletten aylık alırlardı, yani paralı askerler olarak da yetiştirilebilirlerdi. Sanatta İran ve Hint etkilerinin altında kalmışlardı. Çünkü İran devleti kültür bakımından zengindi ve Uzak Asya'nın kültürüyle birleştirerek kültür zenginliği yaşamışlardı. Büyük Selçuklu Devleti yıkılınca Gurlular ayaklanarak Gazne Devleti'ne son vermişlerdir. Arkadaşlar, Gurlular o dönemde küçük bir grupken devletin zayıflamasıyla birlikte birçok kişinin bu grup etrafında toplanmasıyla devlet tamamen yıkılmıştır ve Büyük Selçuklu Devleti kurulacak. Gaznelilerin kültür ve uygarlığına baktığımızda ise arkadaşlar, önce ordu. Gaznelilerin ordu teşkilatında diğer Türk İslam devletlerine benzememektedir. Orduları üçe ayrılır arkadaşlar. Gulam, Hassa ve eyalet askerleri olmak üzere üçe ayrılır. Gulam askerleri az önce bahsettiğimiz paralı askerlik olarak bilinmektedirler. Savaşta esir edilen çocuklar arasında seçilen ve yaşı küçük olacak tabi. <coughs> Alınan çocuklar ne olacaktı? Asker olarak yetiştirilirdi. Baktığımızda arkadaşlar özellikle Türklerden seçilir. Niye? O dönemde Türkler savaşçı özellikleriyle ön plandaydı. Hatta devlet sınırlarının korunması için özellikle Türklere önemli şehirler yapmışlardı. Hassa ordusu gulamlar arasından seçilirdi. Hükümdarla birlikte savaşa katılırlardı. Yani ordunun en önemli silahlarından oluşan askerlerinden oluşur. Arkadaşlar bunlar hükümdarla birlikte hükümdarın hem koruyuculuğunu hem de hükümdar savaş alanındayken en büyük grup olarak bilinirlerdi. Eyalet askerleri ikta arazilerinden yetişen atlı askerlerdir. Yani bunlar arkadaşlar topraktan gelirlerini elde ederlerdi. Savaş zamanında savaşa, savaş bittikten sonra ise kendi işlerinin başına dönerlerdi. Ücretli askerler Türklerden oluşur. Aynı gulam gibi bir şey arkadaşlar. Bunlar da Türklerden oluşup paralı olan askerlerdir. Bir devlete baktığımızda arkadaşlar, eğer devlette paralı askerlik varsa ve paralı askerler de kendi ülkesinin dışındaki vatandaşlardan oluşuyorsa o devletin yıkılması kısa sürede meydana gelir. Gazneli devletine baktığımızda ise hem paralı askerlik var hem de kendi ırkının dışında Türklerden oluştuğu için devletin yıkılması kısa sürede olmuştur. Dil ve edebiyat arkadaşlar, farklı topluluklar ve kültürleri bünyesinde barındıran Gazneliler, Arap ve İran kültürünün etkileri fazlaca görülmüştür. Halkı Arap ve Farsi olan bir devlet, yöneticileri ise arkadaşlar <coughs> hem Arap hem Farsi hem de Türklerden oluşmaktadır. Ya bu nedenle devlet farklı dillerden, farklı kültürlerden etkilenmiştir. Sarayda ve halk arasında Türkçe, Edebiyat dilleri Farsça, bilim dili Arapçadır. Yani baktığımızda halk farklı etnik grupların bir araya gelmesinden dolayı farklı diller de kullanılmaya başlanmıştır. Bu dönemde kalan eserler arasında Firdevsi'nin Gazneli Sultan Mahmut'a sunduğu Şehname eseridir ki bunu sınavlarda sorabiliyorlar. Özellikle arkadaşlar ikinci bölüm olan AYT'de karşımıza çıkabilir. Hukuk alanında ise arkadaşlar Karahanlılar'da olduğu gibi şer'i ve örfü hukuk etkili olmuştur. Şer'i dini olan kurallardır. Örfü ise yazısı olan örf, adet, gelenek, görenek gibi hukuk kurallarına dayanmaktadır. Ekonomisi ise arkadaşlar özellikle İpek Yolu üzerinde kurulduğu için canlı bir ticarete sahiplerdir. En önemli şehirler de ticaret yolu üzerinde olduğu için burada pek çok ticari faaliyet görebiliriz. Sanat kısmına baktığımızda ise Gaznelilerde mimari ağaç direkli, ahşap düz çatı biçimindedir. Camiler, medreseler ve türbeler yapmışlardı. Yani o dönemde İslam sanatı kendi bölgelerinde önemli bir şekilde uygulanmıştır. Evet, Abbasiler de bu şekildeydi. Kısaca bahsettiğimizde üç ırkın yani Arap, Fars ve Türklerden oluşan bir devlet olduğunu görüyoruz. Bununla birlikte hem kültürlerinde hem de birçok alanda farklı etnik grupların etkili olduğunu gördük. Devletin kısa sürede yıkılmasında da yine demiştik işte farklı etnik grupların bir arada olmasıyla birlikte devlet kısa sürede yıkılmıştır. Tolunoğulları arkadaşlar bu da Mısır'da kurulmuş önemli bir devletti. <coughs> Türk devletidir öyle diyelim arkadaşlar. Çünkü hem yöneticisi hem de halkının büyük bir kısmı Türklerden oluşmaktadır. Bu yüzden kısmi olarak en büyük Türk devleti olarak bilinmektedir. Türklerin İslamiyet'i kabulünün ardında Abbasiler hoşgörü politikasının etkisiyle Türklere devlet yönetiminde görevler vermişlerdi. Buna daha önceden de değinmiştik. Türkler Arap devletleri içerisinde önemli konumlara gelerek hem yöneticilik hem de askeri olarak en üst rütbelere kadar yükselebilmişlerdi. Abbasiler bünyesinde görev alan Türklerden biri olan ve Mısır'a vali olarak gönderilen Tolunoğlu Ahmet 868 yılında Abbasi Devleti'nde yaşayan saltanat kavgalarından yararlanarak bağımsızlığını ilan etmiş ve Fustat başkent olarak kendi devletini kurmuştur. Evet arkadaşlar, Tolunoğlu Ahmet Abbasiler Devleti'nde önemli bir komutanken rütbesi gitgide yükselmiş ve devlette çok büyük bir yani sözü dinlenen, söz sahibi olan kişi olmuştur. Devlet, Abbasiler Devleti yıkılma sürecine girdikten sonra bağımsızlığını ilan etmiş ve Kahire'de, Fustat'ta yani kendi devletini kurmaya başlamıştır. Evet, Tolunoğulları Mısır'da kurulan ilk İslam devletidir. Tolunoğulları Devleti'nin kurulmasıyla Abbasilerin siyasi birliği parçalanmıştır. Arkadaşlar, Türk İslam ilk kurulan Türk İslam Devleti olduğu için Türklerin bu bölgede kendi kültürlerini yayarak oluşturmuş olduğu ilk devlet olarak bilinmektedir. Bağımsızlığını ilan eden Tolunoğlu Ahmet yaptığı mücadele sonrasında Suriye, Filistin, Lübnan ve Bingazi topraklarını fethetmiş, baharat yolunu ele geçirmiş, Nil Nehri'nin akışı düzenleyerek tarımsal üretimi arttırmıştır. Evet arkadaşlar, baktığımızda özellikle zaten diğer özelliklerini yani bütün devletlerle görüyoruz. Suriye, Filistin, Lübnan ve Bingazi. Bu bölgede yani artık Türkler Afrika bölgesinde de kendi birliğini ve devletinin sınırlarını genişleterek büyümüşlerdir. Nil Nehri'nin akışını düzenleyerek tarımsal üretimi de artırmışlardır. Baktığımızda arkadaşlar ilk çağ devletlerinde de yine aynı şekilde Mısırlılar ne yapacaklardı? Nil Nehri'nin akışına göre tarımsal arazilerini genişleterek ve belli dönemlerde suyun alçalıp yükselmesiyle değerlerini ölçerek ne yapacaklardı? Tarımsal üretimi başlatacaklardı. Tolunoğlu Ahmet de bu dönemden etkilenerek ne yapacaktı? Nil Nehri'nin akışına göre işte tarımsal arazisini ya genişletecekti ya da suyun yükselmesiyle birlikte geri çekilecekti. Ve tarıma çok büyük önem vermişlerdi. Evet arkadaşlar, Tolunoğulları topraklarına baktığımızda ilk başta sadece Mısır bölgesinde kurulan devlet daha sonra bakın şu kısımda daha sonra ne olacaktı? Afrika'nın da büyük bir bölümünü alarak devlet sınırlarını tamamen genişletmiş oluyor.
Tolunoğulları Devleti'nin Mısır'a katkılarına baktığımızda ise arkadaşlar, Mısır hakimiyeti sonrasında su kanalları, bentler, han, hamam, cami, hastane, medrese açarak Mısır'ı imar ve bayındır hale getirmişlerdi. Böylece Mısır'a altın çağını yaşatmışlardı. <coughs> Arkadaşlar bayındır hale getirmişlerdi. Yani kültürel faaliyetlerin daha hızlı bir şekilde yayılması için ne yapmışlar? Han, hamam, cami, hastane, medrese ve bentler yapmışlardı. Tarıma önem vermişlerdi ve bu dönemde ticaretin geliştirilmesi için de büyük hanlar, büyük kervansaraylar yaptırarak halkın, ticaret yapan halkın bu bölgede konaklamasını sağlamışlardır. Ayrıca bu dönemde adalet ve hoşgörüye dayalı bir yönetim anlayışı benimsemişlerdi ki Türkler arkadaşlar bu konuda dünya üzerindeki en gelişmiş ülke olarak bilinmektedir. Yani fethettiği bölgede o bölgenin halkına iyi davranmışlardı, şehri tahrip etmemişlerdi ve bu nedenle bulundukları bölgedeki halkın Türk devletlerine katılmasını sağlamışlardır. Evet, burada önemli bir detay var. Maristan ve Bimaristan adını verdikleri hastaneler yapmışlardı. Bunlar arkadaşlar dünyada ilk defa akıl ve ruh sağlığı hastalıkları hastanesi olarak bilinmektedir. Maristan ve Bimaristan. Bu isimleri unutmayın arkadaşlar. Tolunoğulları sınırlar bünyesindeki halkın dini inançlarına müdahale etmemişler ve farklı dinlere ait tapınakların kurulmasına müsaade etmişlerdir. Bu da ki Türklerin bütün dinlere hoşgörülü olduğunu, bütün insanlara hoşgörülü davrandığının göstergesi olarak karşımıza çıkmaktadır. Açtıkları medreselerden gayrimüslimlerin de yararlanmasına imkan tanımışlardı ve ilk defa Türkçe arkadaşlar, Türkçe eğitimin verildiği okullarda gayrimüslimler de yani İslamiyet'i kabul etmeyen kişilerin de faydalanmasını sağlamışlardı. Sağlık ve eğitim alanlarında ayrım yapmadan insanların ücretsiz bir şekilde yararlanmaları Tolunoğulları Devleti'nde sosyal devlet anlayışının olduğunu gösterir. Herkese eşit davrandığı için, bütün halkı bir tuttuğu için ve isteyen istediği dini istediği şekilde yaşayabilmesine izin vermişlerdi. Bu da sosyal devlet olma özelliğini kazandırmıştır. Tolunoğlu Devleti'nin yıkılışına baktığımızda ise Tolunoğlu Ahmet'in ölümüyle devletin başına oğlu Humarayev geçmiştir. Ancak bu dönemde iç karışıklıklar ve taht kavgalarının devam etmesiyle birlikte devlet zayıflamış ve bu durumdan faydalanan Abbasiler 905 yılında Mısır'a gelerek Tolunoğulları Devleti'ne son vermişlerdir.
Tolunoğulları Devleti'nin kurucularının Türk, halkının ise farklı uluslardan meydana gelmesi ülkede birlik ve beraberlik duygusunu zayıflatmış, devletin yıkılışını hızlandırmıştır. Yani yöneticileri Türk ve halkı ise farklı uluslardan oluşmuştur ki bunu biz daha önce de Abbasilerde de söylemiştik, Gaznelilerde de söylemiştik. Farklı grupların bir arada yaşaması çok uzun süreli olmamıştır. Devletin kısa sürede yıkılmasında etkili olmuşlardır. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz bu kadar. Evde tekrarlarınızı mutlaka yapın. Önemli dediğim yerlerde slaytı durdurarak tekrardan defterlerinize yazarak günlük tekrarlarınızı yapın ve bol bol bu konuyla ilgili soru çözün.